Arkadaşlar, sahabe-i kiramdan Abdülkerim radıyallahu anh'ın Sakarya Akyazı'da bulunan türbesine geldik. Kendisi Medineli olup oğlu Ali rahmetullahi aleyh ile birlikte Fudalet kumandasında İstanbul seferine katılmış. Pazarköy'de, Akyazı'da Pazarköy'de türbesi bulunuyor. Buraya yolu düşenler uğrayıp kendisine bir hayır duada bulunup rahmet okursa o da memnun olur inşallah. Biz de bu vesileyle Allah'tan bağışlanma dileyebiliriz. Kendisi dediğim gibi İstanbul seferine katılmış. Eyüp Sultan olarak bildiğimiz Eyüp, Eba Eyyub el Ensari'nin amca oğlu olduğunu e, biliyoruz. Kendisine Allah rahmet etsin.